İçişleri Bakanlığı trafikte yaya önceliğini sağlamak için yeni bir kampanya başlatıyor. Kampanyayı duyuran kişi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu oldu. Bakan Soylu, İçişleri Bakanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün sosyal medya hesaplarından ard arda otuz Mart'ta kırmızı çizgimizi çekiyoruz paylaşımı yapıldı. Paylaşım söz konusu hesapların takipçilerinde de merak uyandırdı. İlgi çeken paylaşımın nedeni ise kısa sürede ortaya çıktı. otuz Mart'ta trafikte yayalara öncelik verilmesi için bir uygulama yapılacak. İçişleri Bakanlığı, yayaları ilgilendiren bu güzel uygulama için valiliklere yazı gönderdi. Uygulamaya göre otuz Mart Salı günü on iki on beş saatleri arasında ışıksız yaya geçitlerinde bulunan beyaz şeritlerden ortadaki şerit sembolik olarak kırmızıya boyanacak. Yaya önceliği kırmızı çizgimizdir mottosuyla yaya önceliği vurgusu yapılacak. Uygulamayla yaya önceliği konusunda toplumda farkındalık en üst düzeye çıkarılacak.